Tamam.
Başladı.
Ne yapıyoruz şimdi? Herkese merhabalar.
Herkese merhabayı burada mı yapacağız?
Yapalım mı? Orada da yaparız.
Orada da yaparız.
Fark etmez. Tamam.
Burada. Heyecandan girdim araya.
<laughs>
Küçücük mü oldu? <laughs> Herkese merhaba.
Merhaba.
Yolda Olanlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ikinci videomuzu sizlerle paylaşıyoruz.
İlk videoda bahsetmiştik. Bir sürecimiz başlamıştı araçla ilgili. Araç sürecimiz tamamlandı. Şu anda önündeyiz.
Evet.
Birazdan onu da sizde gösteriyor olacağız. Bundan sonra yapacaklarımızı konuşuyor olacağız bu videomuzda.
Bu videoda.
Şimdi hazırsanız. Tata.
Tada! Şu an bu sadece bir araba ama içine yaptıklarımızla minik bir eve dönüşme ihtimali olan bir araba.
Evet.
O zaman gezmeye başlayalım mı?
Tabii.
Burası bagaj alanımız. Ee, arka koltuklarla bagajı ayıran böyle bir separatör var. Bu separatörü biz kaldıracağız. Arabayı almadan önce çok aklımızda nasıl bir ölçü olur, ne yapabiliriz kısmı net değildi. Araba geldikten sonra biraz daha ölçü vesaire alıp kafamıza bir şeyler oturtmaya başladık. Campbox için çok görsel baktık. Gerek Pinterest'ten, gerek YouTube'dan, gerek Instagram'dan çok fazla görsel araştırdık ki hani böyle en bize de uygun, ihtiyaçlarımızı karşılayacak ne olabilir diye. Şimdi bizim genişliğimiz yüz on altı santim, derinliğimiz de seksen santim. Burası da yüksekliği otuz santim şu an, değil mi? Hemen hemen otuz santim herhalde.
otuzdan biraz aşağıdadır.
otuzdan biraz aşağıda mı?
Biraz daha yüksek olacak.
Ha, tamam. Şimdi hem depolama alanlarımızın ve kullanım alanlarımızın güzel organize edebilmemiz lazım. Hem de buranın üzerine platform geleceği için koltuklar yatıp üzerine de boylu boyunca platform geleceği için yatma esnasında tavanla aramızdaki mesafenin de çok daralmaması lazım. O yüzden optimum bir ölçüde hem organize edip hem de yatağı hallet, hallediyor olmamız lazım. Bunun için ölçü çalışmaya başladık. Biraz kısaca bahsetmek gerekirse bagajın üzerindeki ölçülerden nasıl olacak? Şöyle şurayı mutfak alanı gibi düşündük. Bir ray üzerinden geldiğinde burada bir nurgaz ocağımız, yanında belki küçük bir su deposunun olacağı ve mutfak araç gereçlerinin olacağı bir kısım yapmayı düşündük.
Yaklaşık otuz beş santim genişliğinde falan olacak bittiği zaman.
Aynen öyle, şöyle gibi. Sonra yanına geldiğimizde bu orta alan Daha çok kamp sandalyelerimizi, kamp masamızı, yani uzunlamasına koymak istediğimiz bir depolama alanımız olacak burası. Burada da temizlik, hijyen, ıvır zıvır ürünlerimiz de burada olacak şeklinde düşündük. Üzerinde de açılır, akşam uykuya geçtiğimizde bir yatak olabilecek sistem. E daha sonra yine hafta içi başka işlerimizde arka koltuğa ihtiyaç duyduğumuzda da kapatıp tekrar arabayı <laughs> araba haline getirebileceğimiz bir sistem yapmaya karar verdik. Değil mi?
Evet.
Verdik.
Şu arada böyle bir separatörümüz var. Bu ticari bir araç olduğu için eşya taşırken ön tarafa eşyaların gelmemesi için fabrika çıkışında bu zorunlu olarak tutuluyormuş. Biz bunu bayide söktüreceğiz ve arka taraf bagaj alanıyla ön koltukların olduğu alan birleşmiş olacak. Bu sayede buradaki yatağın zemini açılarak ön koltukların oraya kadar devam edecek ve bize gece bir uyuma alanı oluşturacak. Bagajı kapatıyorum.
Tamam. Arabanın her yerinde gerçekten depolama alanı düşünülmüş. Yani burada bile arkada, önde depolama alanları var. Bence oldukça rahat sığacağız buralara.
Bu üç koltuk da birbirinden bağımsız olarak yatabiliyor. Şöyle önden göstereyim.
Bir. Yatıyor yatıyor. İki. Tabii orayı da sen yapabilirsin. Üç.
Yattığı zaman çok az bir yükseklik farkı oluyor, yükselti farkı oluyor. Biz dediğimiz gibi bagajdan yaklaşık otuz santim yukarıda düz bir platformla burayı da birleştireceğiz. Ve bagajdan ön koltuklara kadar uzanan bir alan oluşturacağız. Burası da bizim gece uyuma alanımız olacak.
Ayaklarını buraya mı uzatacaksın? Buraya mı?
Ee, <laughs> o bu separatör çıktıktan sonra anlaşılacak.
Evet.
Tam boyu ne kadar geliyor, ne kadar kurtarıyor onu netleştireceğiz. Aynı zamanda bu koltuk da sonuna kadar yatabiliyor.
Hı hı.
Eğer sığmama durumuma karşı başımı oraya, ayaklarımı buraya koyabilirim. Ya da sığarsak başım burada kalıp yukarıyı da görüyor olabilirim.
Benim için sıkıntı yok yani, boyum o konuda ben avantajlı olacağım.
Evet. Aynen. <laughs>
Ee, ama evet, senin için bakalım nasıl rahat olacak.
Aynen öyle. Üşürsek diye arkada klimamız var.
Bunu mesela araba çalışmazken de kullanabileceğiz mi?
Burada. Yok. Öyle bir imkan yok. Hayır.
Hani uyuyoruz, araba çalışmıyor, ne yapacağız?
Yok. Eğer çok soğuksa ve üşüyorsak arabayı çalıştıracağız bir süre. İçerisi ısınasıya kadar.
Hmm. Ama uyku tulumlarımız var. O konuda problem yaşayacağımızı sanmıyorum.
Tabii tabii. Aynen, yok yok. Yani çadırda da kaldık daha önce soğuk günlerde, gecelerde. Uyku tulumları gayet e, koruyordu.
Evet.
Gene öyle olacağını düşünüyorum.
Bak sana şimdi bir şey göstereceğim. Videoda yapalım mı bunu?
Yapma ya. <laughs> Ya.
Yapacağım. Yapıyorum. Hazır mısın?
Hadi bakalım.
Ay bulamadım ucunu.
Bismillah. Vay be. Araba şimdi sıfırlığa gitti araba.
Aa! O zaman gidelim.
Hadi.
Yollar bizi bekler.
Hadi gidelim.
Hadi.
Yaklaştık. yirmi dakika. Oturduğumuz yere çok yakın bir e, sahil var. Darıca Millet Bahçesi diye geçiyor. Millet Bahçesi'nin sonuna doğru da bir büfe var. Balık ekmek satan güzel bir büfe. Geçenlerde gitmiştik annemlerle, şimdi Mert'i götürüyoruz.
Evet.
Bakalım beğenecek misin?
Bakalım.
Bursalılar varsa Podyum Park'taki balıkçıya da denesinler. Fikret Balıkçılık. Değil mi?
Fikret Balıkçılık aynen.
Fikret Balıkçılık'ta balık ekmek.
Özellikle balık ekmek.
Evet.
Yani diğer balıklarını yediyseniz onlar da güzel.
Onlar da güzel ama evet, orada öf öf.
Balık ekmeğin baharatı.
Yani ekmekteki sosu falan lezzet, değil mi?
Ekmeği çok güzel. Ee, onun baharatı çok güzel. Karma karışık bir baharat atıyorlar.
Aynen. İşte burada da e, benzer lezzeti yakaladık gibi geldi. O yüzden şimdi müdavim olma <laughs> yolunda gidiyoruz. Bu üçüncü gidişimiz. Biraz devam.
Olursak.
Aslında buradan inin diyor. Geldik. Balık ekmek var mıydı? Bir tane olacak. Bir tane. Sever misin? Balıklı.
Bugün sizlerle güzel bir haber paylaşmış olduk bu videomuzda. Birazcık Darıca sahilini gezdik beraber.
Evet.
Şöyle bir kısaca da toparlamak gerekirse, içinde mi kalacağız, üstünde mi kalacağız, arkadan römorkla bir çekici mi kullanacağız diye size üç seçenek saymıştık geçtiğimiz videoda hatırlarsanız.
Evet. Buradan ya da
Evet. <laughs> Artık koyabiliyoruz.
<laughs> Aynen aynen koyabiliyoruz.
İnşallah demeyeyim. Değil mi? Geçen sefer koyabildiğimize göre.
Ama yer, yer yanlış olabilir. Sen diğer tarafı işaret etmen lazım. Evet. Hangisinde doğru çıkarsa.
Aynen. O mu kazanıyor?
Yok.
<laughs> Ben oraya koyabilirim yani.
<laughs>
Gerçi ben koyamıyorum onu galiba.
Yok, o tek bir yerde oluyor aynen.
Tek bir yerde oluyor. Dolayısıyla bu üç alternatif arasından biz eleme yöntemiyle Campbox'a karar verdik.
Evet.
İlk eleme yöntemimizi söylemek ister misin? Neden araçüstü çadır yapmadık?
Şöyle, aracımız cam tavanlı bir araç. O yüzden o alanı kapatmak istemedik. O yüzden araçüstü çadırı eledik. Römorku da eledik. Onun da sebebi aslında maliyetinin biraz daha yüksek olması.
Evet.
Ee, ekstra uğraşlara sebebiyet vermesi. İşte çeki demiri temin etmemiz, montaj ettirmemiz gerekiyor.
Yani rakam da vermek gerekirse araştırmalarımıza göre yirmi yirmi beş bin arasında bize mal olacaktı çadırla beraber.
Yani çeki, çeki demiri vesaireyle birlikte otuz bin lirayla yani yetmiş bin lira arasında rakamlar var.
Hariç mi? Bini bulabilirdi. Evet.
Hani biz en uygun olanı söyledim şu anda.
En <laughs> evet, dip fiyat söylemişiz.
Aynen.
Bizim seçtiğimiz Campbox'ta da şu ana kadar araştırdığımız fiyatlar hemen hemen beş bine falan mı denk gelecek maksimum?
Yani maksimum, maksimum beş bin liraya denk gelecek.
beş bin liraya tekabül edecek.
İşte belki ekipmanlar vesaireyle birlikte de beş bin lirayı bulabilir.
E, zaten bir sonraki videomuz muhtemelen yapım aşaması olacak.
Evet, araştırma ve yapım aşaması birlikte gelebilir. Birkaç yer var kaydettiğimiz.
Gelebilir. Evet.
Onları ziyaret edeceğiz.
Aynen öyle. Yani hem yapım aşamalarını hem de çıkan fiyat durumunu, değil mi?
Tabii tabii.
Neye ne kadara mal oldu onları da e, paylaşmak için öyle notlarımızı alacağız. Bir sonraki videoda öyle bir paylaşım yapabiliriz. Şuraya oturmaya çalış ya da şuraya.
Şurada işte daha iyi olacak. Ben dışında kalayım.
Bu videomuzun sonuna geldik ve sonuna böyle bir yerde gelmek istedik.
Evet.
Eğer kanalımıza abone değilseniz, olmak isterseniz lütfen abone ol butonuna basmayı unutmayın. Zili açıp
Diğer videoları geldiğinde de görebilmeniz için zile basabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğenebilirsiniz.
bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ne zor şartlarda çekiliyor bu videolar. <laughs>